Madalyonum.
Gidelim.
Dedektif siz?
Şemşir Malik.
Buyurun.
Size Rishabh Kundra davası hakkında soru soracağım.
Peki neden Malik'e soruyorsunuz?
Bakın, düşmanlar hakkında ipuçları alabilmek için tüm aile üyelerini sorguluyoruz hanımefendi.
Bakın, Arkey büyük bir isim. Bir isim ne kadar büyürse düşmanları o kadar fazla olur.
Aslında siz de film endüstrisinden olduğunuz için...
Film endüstrisinden olduğumuz için Arkey'in dünyasında yaşadığımızı düşündünüz. Ya da onu bu dünyadan göndermeyi planladığımızı düşündünüz. Değil mi? Arkey çok büyük bir isim. Yıllardır film endüstrisinde çalışıyor. Bir şey yaptığında ya da kalp kırıcı bir şey söylediğinde düşmanları çıkıyor.
Biz arkadaş ve düşman bulmak için zaman harcarız. Ama o harcamaz.
<laughs> Bakın dedektif bey, bu toplumdaki herkesi tanıyoruz biz. Arkey'i öldürmeyi düşünebilecek bir düşmanı yok.
Eğer bir şeyler bulursak tabii ki size haber vereceğiz, merak etmeyin.
Pekala, gidelim.
Bir dakika dedektif bey. Katil yakalanırsa ona acımayın. Sonuçta hepimiz için değerli, dünyanın en sevilen adamı Arkey'e saldırdı, değil mi?
Bize güvenin. Ona acımayacağız. Hadi.
Sana ne oldu? Polisin önünde neden bu kadar tuhaf konuştun? İyi misin? İyi misin Malik?
Çok iyi. Arkey yaşıyor ve kızımı incitmeye devam edecek. Çok mutluyum, çok iyiyim.
Padmini, biraz acele et yoksa değirmen kapanacak.
Çok mutluyum. Çok iyiyim. Kızım Arkey'in yanında çok iyiyim. <laughs> Çok mutluyum. Çok iyiyim.